Eşinin çok eleştirel olmasından şikayetçi bir bayan var. Diyor ki eşim her şeyi gerçekten ama gerçekten fazlasıyla eleştiriyor. Bu durum ilişkimize cidden zarar veriyor. Yol gösterin, bu nasıl aşılır?
Bir kere bakmak lazım. Eleştiren kişi hakikaten kendisi mükemmel de herkesin mükemmel olmasını isteyen bir kişi mi? Yahut her şeyi normal olarak düşünen bir adam, belki sende bir eksiklik var. Belki sen yapılması gerekenleri yapmıyorsun. Adam temizlik seviyorsa, ortalığı bir okey götürüyorsa ne yapsın? Gayri ihtiyar söylüyordur. Yok efendim evde yemek yok, bugün yemek yapmadım. Yemeği çok seven bir adama söylenmez mesela. Yahut bağırarak, çağırarak, kızarak konuşmak, her şeyde terslemek, onu başkalarıyla karşılaştırmak, temizlikte, yemekte, beraberlikte, cinsel ilişkide reddedilmek de erkekleri ertesi gün çok sinirli yapar. Her şeye kızar. Bunu kim buraya koydu? Kim bunu böyle yaptı? Niçin bunlar burada kaldı? Normalen görmemesi, konuşmaması gereken her konuda konuşabiliyor. Demek ki hayatında bir boşluk var ki bu çoğunlukla cinsel ilişkide reddedilen erkeklerin yaptığıdır. Her şeyde o kabahatli, ben kabahatsizim ya da o kabahatsiz, bütün kabahat bende demenizi istemiyorum. Sadece açıyorum konuları ki görün, bu şekilde bir sürü noktada kendi kendinize halletmeye bakın. Karşılıklı oturun güzel güzel, hem bir şeyler için hem birbirinize yakınlaşarak, işte sen de böyle yapıyorsun bana ama sen de bana bunu yapıyorsun gibi birbirinizi kızdırmadan, çirkin laflar etmeden, saygıyı bozmadan güzel güzel konuşun. Belki çıkacaktır nereden, neden, niçin.